Aynı açıklamayı ben de şunu duydum. Kalitemize ulaşamıyoruz. Oyunu açamıyoruz. Kendi kalitemizi sahaya yansıtamıyoruz diyor Okan Hoca. Transferleri söylüyor. 18 Ocak oldu. Bazen sizin şu yorumunuz aklıma geliyor tabii ki. Birlikte program yaptığımız için tabii ki düşünüyoruz birbirimizi. Planlama. Her şey Osimhen miydi? Devamı 5 tane oyuncu aldık diyor Okan Hoca. Çok kaliteli yönetim. Singo 70 gündür yok. Jakob sakatlıklardan dolayı yok. Sane bir var bir yok. Yani 6 günde Galatasaray takımı gelir futbol bu. Her yılda şampiyon olacak diye bir kural yok tabii ki de ama bir anda böyle bir düşüş, yapılamayan transferler. Mesela Galatasaray'ın son 40 yılında bir oyun aklı Prekazi'den bu yana vardır. 10 tane isim sayarız. Vardır Galatasaray'ın başarılarında. Böyle bir ismi her defasında kaybettikten sonra arıyor Galatasaray, zor buluyor. İşte son 3 yıl Mertens. O isimler de çok azaldı tabii. Buyurun Kaya abi, Galatasaray'daki sorunlar.
Ya şimdi orada ben Sayın Okan Buruk'un şu konuşması benim için çok önemli. Yani haftalardır konuşulan bir laf var. Ben oyuncu istemiyorum. 13-15 oyuncuyla giderim diyen bir Okan Buruk olduğunu ifade eden bir kamuoyundaki yorumcular var. Hatta sana da geçen hafta sordum. Sen de teyit ettin. Evet, böyle olduğunu düşün.
Tabii tabii yazın da dedi.
Ama şimdiki konuşmasında da bakıyorum, ben transfer istiyorum diyor. Yani şimdi hangisi doğru? Kamuoyunda yorum yapan yorumcuların kimi doğru yoksa kendi ifadesi mi doğru? Ben şimdi Galatasaray Teknik Direktörü olarak kendisine inanmak istiyorum. Zaten aksini hani bir teknik adama sana transfer yapalım dediğin zaman istemiyorum diyecek kim vardır? Çünkü teknik adamın işi futbol takımının başarısıdır. Futbol kulübünün mali durumunu düşünmek değildir o anda. Onun görevi odur. Onun için para alır, profesyonelliğin gereği bunu yapar. Dolayısıyla ben hangi teknik adamın ben yok futbolcu istemiyorum yeter bana bunu diyebileceğini çok sanmıyorum. Dediyse yani aşırı bir cesaret gösterdi. Galatasaray'ın geleceğini düşünüyor işte para. Onu diyen insan ya Osimhen'e bu kadar para vermeyelim ne gerek var? Onun yerine biz 5 tane futbolcu alalım. İşte benim gördüğünüz gibi Jakobs'un sakatlığı devam ediyor. Singo'yu aldık ama ne olacağı belli değil. Stoper'de alternatifim yok. Torreira'ya bir şey olursa orta sahamda daha dinamik bir oyuncum yok.
Kreatif.
Marten gitti, Mertens gitti. Mertens'in yerine bir tane lider özellikle oyuncu almam lazım.
Yok.
Bu takımın geçmişindeki kendisi yaklaşık 94'ten beri falan takımın içinde.
Doğru.
30 küsur senedir. Senin de dediğin gibi hep bir lider özellikle oyuncu.
Vardı değil mi? Kaya.
Tabii Hacı ile, yani Prekazi ile başladı. Hacı ile geldi.
Sneijder'le devam etti.
Sneijder'le devam etti.
Mertens
Mertens, yani her daim bu takımın içinde bir lider özellikli takımın bir tane çok kaliteli oyuncusu oldu.
oldu.
Şimdi baktığın zaman İlkay'ı transfer etti. Yani kağıt üstünde nasıl bir oyuncu? Klas bir oyuncu. İyi bir oyuncu, iyi bir CV'si var ama Galatasaray'daki performansı maalesef kötü. Sané'ye bakıyorsun, dediğin gibi bir var bir yok. Ama Sané zaten bu tip bir oyuncu. Yani böyle 3 maç oynar, onunla milli takıma girer. Zaten sahada baktığın zaman hareketleriyle hani çok büyük anormal bir Barış Alper'deki hırs Sané'de hiçbir zaman gözükmez. Dediğin zaman. Ama tabii iki tane dün çok önemli oyuncusu yok. Biri Torreira, bir tanesi Osimhen. Şimdi Galatasaray takımının çok vasat oyuncusu var. Yani ben şöyle düşündüm. Dün Galatasaray takımını seyrederken dedim ki yani son 50 seneye bakalım, 40 seneye bakalım. Gelmiş geçmiş bir 11 yapalım veya ikinci bir 11 yapalım. Acaba şu takımdan Osimhen dışında kimi alırım ben? Yani kaleye baktım, stoperlere baktım, sağ sol beklere baktım, orta sahaya baktım, kanatlara, santrfora da.
Diyelim ki 86-2026 arası.
Yani yok. Şu takımdan benim normal şartlarda Sané dahil bu takımdan oynayabilecek tek oyuncu işte Icardi, Osimhen. Hani diyelim ki onlar çok iyi zamanında. Ki orada çok iyi oyuncular geldi Galatasaray'a biliyorsun.
Golcü
Mesela baktığın zaman kötü bir performans ama en iyi gelen santrfor şeyi olarak, CVC olarak 2 sene evvel rahmetli Mustafa Cengiz'in döneminde gelen adamın adı neydi?
Falcao mu?
Falcao. Yani baktığın zaman CV'sine Galatasaray'a gelen en önemli santrfor bu. Hadi Icardi de santrforu geç o pozisyonda ama diğer pozisyonlarda oynatabileceğim oyuncu var mı? Yok. Ama Galatasaray başarılı mı? Son 4 senenin en başarılı takımı kim? Açık ara Galatasaray. Nasıl böyle oluyor?
Ya da 7 günde niye?
Yani vasat oyuncusu mesela söyleyeyim ben sana, başlayayım. Eren Galatasaray takımının hedeflerinin oyuncusu değil. Abdülkerim asla. Yunus asla. Lemina asla. Salah asla. Bana göre vasat oyuncular. Mesela ilk golü attı ama dün takımın en kötü oyuncusu kim desen? Yani yaptığı işlere bakarsan Barış Alper. Birinci yarı tek müsbet hareketi yok ya. Tek müsbet hareketi yok. Bu kadar kolay top kaybeden bir oyuncu olmamalı hiçbir zaman. Yani çünkü topu kazanmak için bir çaba sarf edeceksin değil mi? Sen geliyorsun topu rakibe ve çok iyi işler yapıyor. Soldan geçiyor, bindiriyor. Geliyor sonuçta rakibe atıyor. Hop Galatasaray takımı savunmaya dönmek zorunda. Dolayısıyla Galatasaray O kadar bazen önemli oyuncular alıyor ki o oyuncularla beraber iyi bir takım hüviyeti olduğu zaman o vasat oyuncular gözüne batmıyor. Dün ilk defa gözüne batmaya başladı. Veya Fenerbahçe maçında.
Artık.
Niye? Çünkü Osimhen'in yok. Torreira yorgun mesela Fener maçı dediğin zaman. Bu maçta Torreira yok.
Burada bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Hep şu konuşuluyor. Osimhen gelirse gelince bütün sorunlar bitecek. Nasıl bitiyor? Yani Osimhen orta yapıp kendisi gol mü atacak?
Ya biter demiyorum ben.
Osimhen derin pası kendisi atıp kendi mi koşacak? İşte Icardi'nin yalnızlığı. Evet bir fizik sorunu var ama yani Osimhen gelince nasıl çözülüyor konular?
Ya bir kere takımda bir otorite olmadığı kesin. Yani mesela Icardi aylardır bu kiloyla oynuyor. Bak karşı karşıya kaçırdığı golü demiyorum. O kafayla atamadığı var ya.
Onları gol yapar.
Orada beli bükülmüyor adamın. Belli atletik performansını kaybetmiş. Yani beli bükülse daha yere doğru vurursun o topu.
Çok attı öyle goller. İlk iki yıl.
Atar. Onun atması lazım zaten. Ben ona geldiği anda tamam dedim. Yine hiçbir şey yapmıyor gibi görünüyor ama 1-0 öne geçti dedim. Bir baktım dağlara taşlara vuruyor. Ben şunu demek istiyorum. Osimhen'le her şey değişmeyecek ama lider eksikliğin, takımın bence fizik performansında çok iyi olduğunu düşünmüyorum. İkili mücadelelere baktığım zaman atletik durum, diğer vasat oyuncuların da ne kadar vasat olduğunu görme şansı veriyor aslında herkese.
Atletik durum.
Ha, bu Galatasaray bundan sonra bir bakarsın. Aynı bu Galatasaray değil mi Liverpool'u burada paramparça eden? Bu Galatasaray değil mi Ajax'ı orada paçavra eden? Değil mi?
Evet.
İlk yarı Fener maçı düşün.
Kazandı.
Beşiktaş 10 kişiyle yenemedi. Trabzon maçları. Oynadığı 2 tane kötü, 3 tane kötü maçı yok. Ben onu demek istiyorum. Nasıl oluyor da bir takım bir anda böyle düşüyor? Ben teknik direktörün söylemine katılıyorum. Hani Trabzon maçından sonra aynı şeyi ben söyledim.
Evet konuşmuştuk da.
Bu takım şampiyon olur dedim Süper Kupa'da bu oynadığı futbolla. Yani Trabzonspor gibi ligin flash ekiplerinden bir tanesine topu göstermedi.
Ne kadar eksik olsa da Trabzonspor tabii.
Eksik olursun olmaz yani. Galatasaray fazla mıydı? O da eksikleri vardı. Dolayısıyla bir takımın yani şimdi bir bakarsın Atletico Madrid'i orada yenip gelmiş. Yenebilir mi? Var mı Galatasaray'ın o şansı? Var.
Var da düne
O zaman ne konuşacak insanlar? Yani bir takımın da ben geçen hafta sen dedin ki Galatasaray'ı savunma abi diyorsun da bana. Ben de şöyle diyorum. Bir takımın da hani bu kadar 3 maç, 4 maç, 5 maç kötü oynama, eleştirilme, tabii ki eleştirecek. İyi oynarken de eleştirirsin. Hakkım var diye düşünüyorum. Bir bakarsın 3 tane bambaşka transfer gelmiş şimdi. Hop orta sahaya bir tane A diyecekler, bu mu geldi? İşte ne bileyim bir tane kanatlara garip bir oyuncu geldi.
kanata
Galatasaray bunu yapabilir mi?
yaptı yapar.
Yapmışlığı varsa yapabilir.
Var.
Yapma kapasitesi var demektir.
Dursun Bey yönetimlerinin var.
Daha belkilerin de var. Yani Alp Yalman'ın da var. Atıyorum Faruk Bey'in döneminde var.
Var.
Yani kim düşünürdü Hacı'nın geleceğini? Kim düşünürdü Sneijder'in geleceğini?
Üstüne tak Drogba geldi. Hani kimsenin aklına gelmezdi değil mi? Fatih Hoca falan inanamıyordu. O zamana yok istemiyorum istemiyor dediler Fatih Hoca için.
Hafta içinde o şöyle oldu. Bir izleyici bana güzel bir done attı. Temmuz ayı Türkiye Spor Yazarları Kupası Galatasaray 3 gün arayla hem Beşiktaş'a hem Fenerbahçe'ye farklı kaybediyor. Temmuz'un sonu 3 gün sonra Hacı'yı getiriyor Galatasaray. Bütün sis dağılıyor 96'da.
Ya Galatasaray'ın
Yani Galatasaray taraftarı böyle bir şey bekliyor.
şimdi o
Yani yapılamayan transferler var Kaya abi. Derin olmayan bir kadro. Rotasyonu uyguluyor hoca. Fethiye maçında da gördük. Oturanı form düzeyine bir türlü gelememiş bir takım görüyor Galatasaray taraftarı. Biz niye 11 kişi izliyor? Hatta düne de bakarsak artık 11 değil 9 kişi gibi izliyor.
evet.
Yani bu oyun, bu yapı Atletico gibi bir fizik düzeyi üst seviyede bir marka takıma karşı yetecek mi? Puan Türkiye için lazım.
Biz hani bu kadronun Türkiye için de yetebileceğini ben bilhassa kendi şahsi fikrim olarak söylemiştim ama bu kadro artık Türkiye'de de yetersiz kalacak gibi duruyor. Ama dediğim gibi 2 gün sonra bir bakarsın 3 tane oyuncu gelir, bambaşka bir Galatasaray seyredersin. Atletico maçında Atletico'nun şansı daha yüksek olmasına rağmen Galatasaray maçı kazanabilir, berabere kalabilir. Bir anda Şampiyonlar Ligi, bambaşka şeyler konuşabiliriz bir ay sonra. Ben bu kadar iki maç sonrasında Galatasaray'a yapılan eleştirilerin aşırı yüksek dozda fazla abartılı olduğunu düşünüyorum.
Hala.
Aynı fikirdeyim seninle. Kadro dar, yetersiz, yedek oyuncuları yok, yapılan transferleri çok yanlış işleri var.
Sağ bek.
Sağ beki bırak mesela Ahmet Kutucu diye bir oyuncu var. Seyrettin mi sen şey maçında? Fethiye maçını.
Evet.
He? Gördün mü? Yani Fethiye'de oynar mı oyuncu ya? Yani Galatasaray takımına oyuncu transfer ederken ne düşünüyorsun? Bir de 5 milyon euroya aldım. Mesela 5 milyon artık tabii Osimhen transferinden sonra ucuz gibi bakıyor ama şundan daha 5 sene öncesine baktığın zaman mesela Beşiktaş takımında 5 milyon euroya transfer edilmiş oyuncu yok. Yani bu rakamlar bir anda böyle son 2-3 senede deli gibi arttı. Yani normalde işte 3'ten 5'e çıkarsın, 5'ten 8'e, 8'den 10'a falan. Biz de 1 milyon, 2 milyon falan konuşurken bir anda 10, 12, 80, 50, 60 falan konuşulmaya başladı. Ve de kulüplerin öyle bir geliri yok. Nereden bu para geliyor? Garip maaşlar. Şimdi mesela En-Nesyri'yi bir yere vermeye çalışıyor Fenerbahçe. Hani sadece Galatasaray üzerinden de bakmayalım. 12 milyon maaşı var. Kardeşim kim verdi bunu 12 milyon maaş? Hangi değerle verdiniz? Ha, iyi golcü mü golcü, yaptı mı yaptı işini başka ama 12 milyon maaşa değil. Ha, 2 milyon maaşa 12 milyona sen rahatlıkla Sörloth'u alabilirdin mesela. 2 sene evvel de alabilirdin. Bu ve benzeri oyuncular çok var. Yani niye rakamlar buralara geldi? Gelirler artmıyor, giderler Logaritmik olarak artıyor. Hani öyle 2 misli 4 misli falan da değil. Bir garip bir şekilde artışa başladı. Ve idareci diyor ki mesela idareci. Futboldan ben hiçbir idarecinin çok anladığını düşünmüyorum. Şu anda öyle son 20 senede hani tamamdır o futboldan anlıyor. Bu transfer yaparsa doğru dediğim bir tane idareci görmedim. Yani diyor ki mesela Sayın Okan Buruk, ben transfer istemiyorum. İdareci de der ki kardeşim sen istemiyorsun da sağ bekin sol bekin yok. Abdülkerim veya Sanchez sakatlansa biz stoperde kimi oynatacağız?
Kanatların yok. Yedek.
Kanatların yok. Değil mi?
Orta sahan eksildi.
Yani mesela şöyle bir şey diyebilirim. Yok olmaz hocam. Biz 3 tane 4 tane oyuncu almalıyız. Veya bir akıl demiyor ki Osimhen'e biz 150 milyon euro maliyetle bindireceğimize biz önce yani Osimhen'in daha altında bir de bunun Afrika Kupası var.
İşte o, tebrik ederim. Evet. Bir futbol aklı.
Adamın sakatlanma şansı var mı? Var. Atletik oyuncu mu, iyi oyuncu mu? Bence çok Türkiye Ligi'nin üstünde bir oyuncu ama benim eksikliği hep söylüyorum yani senin dediğim gibi çeklerin yazılıyor, eksi bakiyesin.
Golcü bile eksik.
Tamam mı? Dönen bir şeyin var, ciron var ama diyorsun ki uçak alayım. Kime gösteriş yapıyorsun? Uçakta uçacak pilotlu kabin görevlin yok. Hep bunu örnek veriyorum. Bir planlama yok. Zaten o güne oynuyorlar. Günü halledelim. Niye biliyor musun? Taraftarı arkamıza alalım. Biz burada biraz daha kalalım.
Şimdi Fenerbahçe aldı o havayı.
Havalı havalı gezelim. Yani Fenerbahçe ne zaman işte 7 sene yanlış işler yaptı.
Doğru transferler.
7 sene sonunda bir başkan geldi dedi ki ya burada ne yapayım dedi. Yapılan hataları bence tespit etti. Aynı hataları yapmıyor. Değil mi? Fenerbahçe sadece futbolla ilgilendiğinde Galatasaray'ın da mutlaka çökeceği belli. Kadrosunun zafiyeti görünüyor. Ben biraz daha kadromu güçlendirirsem önce bu ligde bir şampiyon olayım dedi. Ben senelerce benim en büyük sıkıntım 12 senedir şampiyon olamıyorum. Önce bir şampiyon olayım dedi. Doğru yönetilmeye başladı. Ben ne diyorum buradan Beşiktaş Kulübü Başkanı'na? Doğru adam bulamazsan söylediğimiz şartlarda genç, satılabilir, hemen oynatabileceğin. Hiç alma diyorum, hiç alma.
Dediniz.
Razıyım dedim ben.
Dediniz.
Bekle, planlaman devam etsin, Mayıs'ta al. Çünkü sen ne diyorsun? 3-4 tane transfer dönemine ihtiyacım var diyorsun. Aynı şeyi Sergen Yalçın da söylüyor. 3-4 transfer dönemi ne demek biliyor musun? Beşiktaş'ı 2027-2028'e kadar şampiyonluğu düşünme demektir zaten. Öyle demektir yani.
Doğru.
Trabzonspor'a söylüyoruz. Defansın yok diyoruz kardeşim senin. Anlatıyoruz. Adama diyorlar ki saldırgan oynatmıyor, coşkulu oynatmıyor. Tamam ama adam da gücünü biliyor Fatih. 1-0 oldu mu Allah bereket versin diyor. Oynarken oynarken takımı bir havaya soktular. 4 ondan 7, 4 ondan 7 falan. İşte bu hafta Kocaeli'ni kazanamazsa Fatih Tekke topun ağzında. Öyle değil mi? Adam da ne yapsın yani? Adam gücünü biliyor takımının.
Zor maç.
Coşkulu oynatsa arka tarafı ne derler, kötü olan bir Trabzonspor var. Adam biliyor mu? Malını biliyor yani. Her gün onlarla çalışıyor. 1000 sene forvet, hem de kaliteli bir forvet oyuncusu, bir defans oyuncusunun zafiyetlerini göremez mi? Görür. Ama insanı bırakmıyorlar ki işte sabretmek sadece adama 3 sene vermek değil. Adamı da eleştirirken biraz da şeyiniz olsun yani. Mesela dünkü maçın ilk devresinin faturasını hakeme kesen yorumcu var abi. Ya kesilecekse hakeme rakip tarafından zarar, rakibin zarar gördüğünü kesin. Ne oluyor? Biz burada söylediğimiz zaman bu maçta kötü oynadım bak, hakeme bindirme, sen kendi zafiyetlerini gör dediğin zaman ona taraftar veya yorumcu veya idaresi sahip çıktığı zaman hata hakemin oluyor. Halbuki o anda hatayı kendinde görse belki de zaaflarını daha iyi görüp daha objektif bir şekilde farkına varıp daha doğru işler yapacak transferlerde.
Bir konu daha var. Hafta içi pazartesiden bu yana Galatasaray muhabir arkadaşımız sevgili Cankat Koç özellikle takip etti. Ya artık masala hikayeye döndü. Bir taraf desin ki, bir tarafın ne dediğini ben iyi biliyorum da Milano'da Hakan'ı alacak mısınız, almayacak mısınız, istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Bunu taraftar cevap arıyor artık ya. Ya bu konu geçen haftalarda siz söylediniz. Kapansın artık. Ya bu futbolcuya da zarar, taraftara da zarar duygusal anlamda. Galatasaray yönetiminin, Okan Hoca'nın, Dursun Bey'in bir açıklama yapması lazım. Yani yazı alacağız, yazı alacağız. Yani ya bir tarafı ben iyi biliyorum da sevgili Cankat da iyi biliyor düşüncelerini. Tabii ki bunlar maliyet işleri ama bu konu hakkında Galatasaray Kulübü'nün bir açıklama yapması lazım.
Peki parası var mı Galatasaray'ın?
Bilmiyorum. O limitleri bilmiyorum.
Şimdi sen idareci mesela Abdullah Kavukçu'ydu değil mi?
Ha bu, evet.
2-3 ay evvel bizim paramız var, nakit var, borcumuz yok falan.
Elit ve istediğimiz her şeyi.
Tabii istediğimiz her şeyi alır diyorsun. Yani elitten kastın ne? Yani illa hep Osimhen mi arıyorsun veya Icardi mi arıyorsun?
Evet. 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 Ha bir karar versinler.
Şimdi mesela Beşiktaş yönetimine sallıyor herkes. Tamam mı? İşte Sergen Yalçın da 4 ila 6 futbolcu alacağız dedi. İşte de bunların dedi bir kısmıyla anlaştık dedi.
Dedi evet.
Benim istemediklerim olmayacak dedi.
Doğru.
Şimdi bugün ayın 18'i mi?
18.
Ne zaman bitiyor transfer?
6 Şubat sanırım.
Yani şurada kaldı 15 gün. 15 günde yani 4-6 transfer gelme şansı var mı? Var değil mi?
2,5, 2 ila 3 var da.
Ama yani o Sergen Yalçın'ın tarif ettiği transferler gelme şansı var mı? Bana göre yok. Peki adama soruyorlar mı?
Demek ki yok.
Parası var mı?
Mesela bu da önemli. Şimdi param yok diyebilir mi bir başkan?
Sergen Hoca
Kamuoyu der ki o zaman niye gittin oraya kardeşim der. Belli ki ekonomik olarak en rahatları Fenerbahçe. Değil mi? Tak bastı parayı 30'u aldı Guendouzi'yi.
Kante ile görüşme halinde.
Ha, Kante ile görüşüyor. Kante'yi de alırsa Fenerbahçe bundan sonraki 2 senede muhtemelen bu ligi domine eder. Ben sana söylüyorum bak buraya yazın 8 Mart. Beşiktaş Galatasaray maçı var. Fener'in lider olabileceği bir gün o. Ondan sonra bir daha bırakır mı bırakmaz mı çok emin değilim. Ama Galatasaray bakarsın işte 6 Şubat'a kadar garip 2-3 tane transfer yapar. Atletico Madrid maçından sonra Şampiyonlar Ligi'ne kalır. Eli rahatlar. En azından 30-40 milyon euro gelme şansı var oradan. Ben bunların mali durumlarının da çok iyi olduğunu düşünmüyorum yani. Böyle bir geliri yok ki zaten harcadığından fazlası. Bundan sonra Galatasaray ne yapacak? Galatasaraylılar bir de onu düşünsün. Bu maaşlar ödenecek. Osimhen ne yapmışsın? 15 mi veriyorsun? 20 mi veriyorsun maaş? Gelen bunları da ödeyecek. Bir de o tarafı var.
Evet. Hakan konusunda artık iki tarafında bir açıklık getirmesi gerekiyor.
Ya mesela
Çünkü taraftar bu konuyla ilgili çok fazlasıyla oyalandı, bekledi. Ya bu konu hakkında bir ya başkandan ya Okan Hoca'dan ya da Abdullah Bey'den bir şey gelmesi lazım.
ya şimdi mesela dün Hakan'la ilgili
Çünkü sevgili Can Kata'da yazıyorlar, bizlere de soruyorlar. Bizler bir yere kadar yorum yapıyoruz. Hayırlısı olsun her iki taraf için ama bu konunun ne olacaksa olsun bir kapanması ya da açılması gerekiyor. Ya da bitmesi gerekiyor.
Hakan istiyor bu transferi çok net. Herkesten çok istediği çok belli.
Evet.
Galatasaray'da bir kısım istiyor, bir kısım istemiyor gibi. Yani Hakan için 31-32 falan diyenler oldu.
Aynen tarif ettiğiniz gibi.
Hakan Çalhanoğlu 31-32 yaşında da Galatasaray'da 2 sene daha futbol oynar. Havada karada oynar yani. Maliyetleri düşük olursa. Hani ben yüksek maliyetli Hakan'ın sezon başında alınmasının çok doğru olmayacağını düşünmüştüm. Ama şimdi baktığın zaman Hakan lider oyuncu mu? Lider oyuncu. İş yapar mı? İş yapar. Hem her türlü yapar. 6 yapar, 8 yapar. Şu anda Hakan'ın gibi bir oyuncuya Galatasaray'ın ihtiyacı olduğu çok net.
Hı hı.
Ama Galatasaray'ın ona verebilecek parası var mı? Onu bilmiyorum.
Onu bilmiyoruz. Peki var mı Galatasaray Gaziantep Futbol Kulübü ile ekleyeceğiniz 12.40 saatlerimiz?
Valla ben yine aynı şeyi söylüyorum. Yani iki maç üstüne 3,5 senenin en flash takımını bu kadar yerden yere vurmanın çok gereksiz olduğunu, biraz daha zamana ihtiyacı olduğunu, bir takımın her sene şampiyon olamayacağını, mutlaka düşüşler yaşayacağını, bu düşüşlerde minimum kayıpla devam ederse büyük takım refleksi gösterip tekrar geldiği yere yükselebileceğini görüyorum.
Doğru.
Mutlaka bazıları, yani birilerinin de eli armut toplamıyor. Şimdi Fenerbahçe 7 senedir harcadığı paralar, başkan değişimleri, bir takım oluşumlara gitti. Doğru bir başkan buldu. Niye biliyor musun? Futbol dışında, spor dışında başka bir şeyle ilgilenmiyor. Galatasaray'a bulaşmıyor, federasyona bulaşmıyor, MHK'ye bulaşmıyor.
Salonlarda
Çünkü bulaşsan da Bir faydasını görmedin. Sadece kitleyi, camiayı, seyirciyi, futbolcuları, teknik yönetimi futbolun dışında düşündürmeye itersin ve konsantrasyonu bozarsın. Zaten 2 senedir, 3 senedir bizim de Ali Koç'la ilgili, Sayın Ali Koç'la ilgili söylediğimiz şey buydu. Şimdi gelen başkan bunu gördü. 2 tane iyi transfer. Muhtemelen bu senenin en büyük şampiyonluğun en büyük adayı Fenerbahçe olacak gibi gözüküyor.
Moralli, motive ve istiyor.
Moralli, motive, bir de hani şöyle düşün İbrahim, sadece bir Fenerbahçe Galatasaray maçı kazanmadı. Yani sahada olan futbolda üstünlük kurdu Galatasaray'a. Son 3 senedir ilk maçı. Galatasaray'a karşı üstün oynadığı, domine ettiği maçı. Hem kazandı hem kupa zorlanmadan bitirdi.
Zorlanmadan bitirdi.
Fark da olabilirdi. Yani sahadaki, bak seyirci sahadaki oyunu herkesten iyi görür. Beşiktaş takımı seyirci niye sahaya gitmiyor? Ben sana net söyleyeyim. Çünkü yönetimin söylediği hiçbir şeye inanmıyor abi. Güven vermiyor. Mesela normalde ben seyrederim mesela başkanın açıklamalarını. Çünkü işim bu. Geçenlerde baktım başkanın açıklamalarına hemen pas geçti. Ne diyecek abi? Aynı şeyleri söyleyecek. Seyirci de Türkçe biliyor, seyirci de futbolu biliyor. Seyirciyi bu kadar underestimate etmeyin yani. Bize yakın futbolu biliyorlar hepsi. İdarecilerden de iyi biliyorlar ha. Sadece paraları yok, çevreleri yok.
Başkanların,
Hayır. Futbolu idareci olamayanlar için söylemiyorum.
idareci olamayanlar için.
Ya ne adamlar ya esas bilenler yok ortada.
Bilenlerin, bilenlerin mi diyorsunuz aslında?
Bilmeyenler ortada dolanıyor.
Anladım.
Bir yerden kendini atmışlar işte belki işte ticari olarak, belki meşhur olmak adına oralarda olmak keyifli.
Peki. Peki.
Ama hiçbir tanesinin takımların geleceği 10 sene için, 15 sene için plan yaptığını düşünmüyorum. Hiçbir tanesi yapmadı bunu bugüne kadar. Yapsaydı zaten bugün bunları konuşmuyor olurduk.
2,5-3 yıl ortalama en fazla gidiyor.
Yani bugün Premier Lig'de mesela en az 8 takım sayarım sana. Belki de en son şampiyon olduğu 30 sene 40 senedir. Ama düzeni vardır, planlaması vardır. Futbolun başındaki adam bellidir. Mali işlerin başındaki bellidir. İspanya dediğin zaman şampiyon olmamış ekiplerde en az 5-6 tane. Portekiz keza öyle. Alman Ligi zaten hiç konuşmayayım. Bunlar her hafta en az 40 bin kişi, 50 bin kişiyi o sahaya getirir. Şampiyon olmasa bile. Doğru işler yaptırırlar, kulüplere zarar etmezler. Bir de devlet desteği yok hiçbir tanesinin. Vergilerini verirler. Bir tek bizim ülke kaldı böyle yönetilen.
Bayern Münih'in önündeki 10 yıldaki bütün ve yok, ben şunu demek isterim.
Ya Bayern Münih çok kötü bir örnek, onu vermiyorum. Mesela şey de bana Mönchengladbach'te, Frankfurt'te, Düsseldorf'te.
Plan, marketing çalışmaları bellidir mesela. Peki.
Hani anlatabildim mi? Böyle daha mütevazi takımlardan bahset bana.
Tamam.
Yani Bayern Münih kötü bir örnek. Çünkü aşırı mükemmel. Yani doğru olmayacak kadar.
<coughs> Peki.
Ama öteki takımlara baktığında Dortmund abi.
Ne dedi? Battık biz dedi.
Bir kere şampiyon oldu 30 senede veya iki kere şampiyon oldu. Her sene Şampiyonlar Ligi'nde yarı finalde her hafta 90 bin kişi, 80 bin kişi oynuyor.
Ve hatırlarsınız açıklaması
Bir tane böyle anormal yüksek transferi var mı?
hep sattı zaten. Verdi.
Ama millet mutlu mu?
Buldu ve verdi.
Mutlu.
Mutlu. 80 bin kişi sarı duvar dahil.
Yani öyle düşün.
Evet.
Öyle takımlar var ki şimdi Ajax takımı futbolun tarihini yazmış adamlar. Ekol olarak bir Ajax'tır, iki Barcelona'dır.
Şu an sessiz uyuyor.
Sessiz uyuyor ama işlerini doğru yapıyorlar. Mutlaka çıkacak. Ya geçmiş dönemde kulüp zarar etmiyordur en azından. Onu söylemeye çalışıyorum. Bu geleceği doğru planlanmış kulüplerin davranışı. Bir hemen şunu söylüyorum. Tekrar söyleyeyim lafı. Son 30 senede kulüplerin geleceğini düşünerek yönetmiş bir kişi yok diyorum ben. İddia ediyorum.
Geleceğini düşünerek.
Ya kimse gelecek hazırlamıyor kulüplere. Şu an Beşiktaş'ın başkanı bile ben nasıl kurtarırım bugünü diyor. Bugünü kurtarayım. Seneye şampiyon belki olur, olmazsa giderim diyor. Galatasaray için aynı şey öyle. Gör iki baş daha böyle gitsin. İstifa Dursun Özbek istifa edecekler.
Dursun Bey'e sistem çoğalır.
Ya da Okan Buruk istifa edecekler.
Okan Hoca da sistem çoğalır.
Görürsün.
Peki Beşiktaş bölümüne geçelim. Bir